Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Yüksel'le birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi Bed Wars'ta Deniz'le aynı takım olmayı başardık. Ne düşünüyorsun Deniz?
Son saniyede.
Ne düşünüyorsun Deniz?
Çok mükemmel. Son saniyede.
Aynen son. Adam direkt blok yapmış uçuyor. Adam direkt ortaya yol yapıyor. Blok yapmış. Kanka demir nerede bu haritada?
Gel.
Ha burada mı? Biraz demir versene bana.
Yok ki.
Nasıl ya? Ha, ben bir tane stick yapacağım ben. Stick bu oyunda çok işe yarıyor kanka.
Ya ne geliyorsun? Bana vuruyor adam ya.
Kanka o bizim adam.
Bana vuruyor.
Nasıl?
Geliyor bana dokunmaya çalışıyor.
Ama vuramıyor. Hadi çabuk ortaya gitmem lazım benim.
Adam yol yapmış ya.
Tam olarak ortaya gitmedi ama. Hadi, hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi blok yapıyorum.
Altın topla.
Öyle yapacağım. 12 blok yaptım. Koş. Koş. Ya kazma yapmayı unuttum.
Ya adam gidiyor bizden önce.
Ya o gitmemeli. Biz gideceğiz.
Arkasından gidiyorum onun altınları almak için. Yalnız düşmanlar çıktı.
Hadi. Ya bir çık. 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 Koş.
Oley! Aldım. Kerem aldım.
Aldım. Ben de aldım.
Koş koş. Kaçalım. Ay düştüm.
Ortaya gidiyoruz ortaya.
Düştüm.
Ya ama. Çocuk ne yapıyor? Aa iki tane daha altın. Yes.
Sen topla bana da getir.
Adam geliyor ortaya bir tane sarıl ay gri. Gri diyorum, yeşilli.
Tam kaç.
Hayır kaçmayacağım ben. Bizim adam da ona yol yapıyor. Adam kaçtı. Yeşillerin adam kaçtı. Koş. Koş turunculu koş. Kanka uçuran çubuk. Uçuran çubuk. Uçuran çubuk. Uçuran çubuk. Yürüyün gidin oğlum. Yürüyün gidin, benim uçuran çubuğum var.
Hayatta biri çubuk uçuruyor. Hayatta biri.
Uçuran çubuğum var.
Ama bizim yatağımız kazınmış greenlerin.
Yes, kazandık.
Nerede kazandı?
Şimdi arkadaşlar çok çabuk kazandık. Kanka bir part daha girelim.
O burada. Loading. Loading.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim mi kanka?
Gelelim.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çok kısa sürdü.
Join var. Join var.
Ama olsun arkadaşlar.
Girdim.